Kıymetli arkadaşlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. Suriye Savaşı bir yere geldi ve geldiği yer birçok şeyi gösterdi. Aslında geriye doğru iki bin on birden itibaren gelişen hadiseleri anlamamıza daha fazla yardım etti. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de dini sos çok fazla kullanıldı. Dindarlaşma, dindar nesil yetiştirme, İslam Birliği, hilafet, Ayasofya'nın açılması filan gibi çok fazla İslami sos kullanıldı. Aynı şekilde biz İsrail'i de Arz-ı Mev'ud üzerinden okuduk. Şu andaki biz derken yani Türkiye açısından söylüyorum. Türkiye'de hocalar Mehdi Deccal meselelerini ele aldılar. Zaten hani zaman ahir zaman. Hadiseler Kur'an'da da, sünnet-i seniyede de yani hadis-i şeriflerde haber verildiği şekliyle cereyan ediyor. Ama burada ters giden bir şey var. Ters giden şey şu. Peygamber Efendimiz haber vermiş, haber verdiyse çıkacaktır. Ama bunu birileri yapacak. Kendiliğinden hiçbir şey olmayacak. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği haberler iki türlü okunuyor. Birisi Fethullah Gülen Hoca Efendi ve hizmet mensuplarının baktığı gibi, eğer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber verdiyse o zaman da bunu sulh ve sükûna ulaştıracak, dünyayı adaletle dolduracak imkanlar da oluşacaktır. Kim bu imkanları yerinde değerlendirir, gerçekten insanca değerlendirir, Müslümanca değerlendirirse, onlar hakkın batıl karşısında, ki batıl ne kadar güçlü olursa olsun, yükseldiğini görecekler. Allah'a şükredecekler. Dünya da bunu görecek. Hak mutlaka yükselir. El hakku ya'lu. Hak mutlaka yükselir. Ama hakkı tutanlar varsa, hakkaniyetli davrananlar varsa, hakkın gerektirdiği çabayı meşru yollardan gösterenler varsa, hak mutlaka yükselecektir. Yoksa Peygamber Efendimizin verdiği haberler kendiliğinden gerçekleşmeyecek. Kendisi nasıl çalıştıysa, kendi zamanında toplumu değiştirmek için, şartları değiştirmek için nasıl mücadele ettiyse, aynen onun arkasından giden ümmeti Muhammed eğer onun gibi yapıyorsa, ümmeti Muhammed'in içinden birileri onun gibi yapıyorsa, evet bunlar olacaktır. Biz de inanırız. iki bin on bir yılından itibaren gelişmelere bakıyoruz. Neler oldu?
Bir kere Türkiye'de din, dini bir ülke oluşturmak ve dindar bir nesil yetiştirmek üzerinden ciddi bir istihbarat operasyonu oldu. Bütün gruplara iki bin on bir öncesinden başlayan aslında iki bin on birden itibaren Tayyip Erdoğan'ın ustalık dönemi başladı ya iki bin on birde. İşte o ustalık döneminde aslında istihbarat operasyonları bitirilmiş, Erdoğan'ı güçlü tek lider yapacak şekilde altyapı oluşturulmuş ve bunun doğru sonuç vermeyeceğini, hakkaniyetli bir yere gitmeyeceğini söyleyenlere ise en acı şekilde cezalandırmalar, operasyonlar yapıldı o tarihten itibaren. İsrail ise hazırlıklarını yapmış. Mesela Lübnan'da Hizbullah'la yaşadığı savaştan sonra dersini iyice çalışmış, tedbirlerini almış, ne yapıp edip oralara girip bayrağını dikeceğine yönelik stratejilerini oluşturmuş ve o stratejiyi gerçekleştirebilecek kuvvete de kavuşmuş. Bunu bugün görüyoruz. Ama şimdi Müslümanların, Türkiye'nin yaptığı İslami bir şey mi? Suriye'deki savaş dinen meşru bir savaş mı? İsrail'in kazandığı zafer gerçekten İsrail'in Rabbini hoşnut edecek bir zafer mi? Nedir bunlar? İşte kısaca çok uzatmadan bunun üzerinde duracağız. Öncelikle Suriye'deki savaş, Lübnan'daki savaş, yani şu anda devam etmekte olan savaş, hepimiz biliyoruz ki bin dokuz yüz doksanın sonundan itibaren başlayan, doksan birde birinci Irak Savaşı'yla görünür hale gelen, dünyayı yeniden dizayn etme gibi büyük global bir stratejinin Orta Doğu ayağını oluşturuyor. Orta Doğu ayağı yeniden, yani Büyük Orta Doğu Projesi, geliştirilmiş Orta Doğu Projesi gibi isimlerle anıldı. Türkiye ise Tayyip Erdoğan hükümetiyle birlikte masada olmayı ve mücadelenin içinde olmayı tercih etti. Bugün masadakiler kazanmış gözüküyorlar. Yani masa kazandı. Masa Esad'ı devirdi. Suriye'yi devirdi. Artık Suriye'de yeni bir devlet kuruluyor. Bir tarafından baktığınızda, hani Türkiye tarafından baktığınızda Türkiye'nin vekil güçleri bunu yapmış gibi gözüküyor. Ama aslında herkes biliyor ki masadakilerin vekil güçleri bunu yaptı. Ve İsrail bunu yaptı. Şimdi masada kimler var? Amerika var, İngiltere var, Türkiye var, İsrail. İsrail hani masada gözükmüyor ama masanın arkasından kazanan İsrail oluyor. Ne gördük biz netice itibariyle? Şunu gördük. İslam Birliği, Ayasofya'nın açılması, hilafet meselesi hepsi aslında vekil savaşlarının birer propaganda aracıymış. Bunu görmüş olduk.
Türkiye'nin aslında ortaya koymuş olduğu endişeleri ve elde etmek istediği sonuç bir Kürt devletinin kurulmaması mesela. Bunun için normalde Suriye'nin birliği ve bütünlüğü esas idi. Mesela Esad'ın daha demokratik, zulümden uzak, diktatörlükten uzak, daha demokratik bir devlete dönüşmesi Esad'la birlikte Suriye'nin ve hiç savaş görmeden bu milli birliğini, bütünlüğünü bozmadan devam etmesi Türkiye'nin menfaatleri açısından daha da doğru bir şeydi. Ama böyle bir fikir de vardı. Ama Türkiye bu fikrin sahiplerini çok fena cezalandırdı. Diğer taraftan bugün gelinen itibariyle bakıyorsunuz işte Colani, bir sürü gruptan oluşan bir ekip, konsorsiyum, ortaklık var işin içerisinde. Şimdi bu ortaklık Suriye'de bir devlet kuracak ama Suriye diye bir devletin devletlik hayrı kalmadı. İsrail bütün silah teknolojisini yok etti, uçaklarını vurdu, her tarafı bombaladı. Bakıyorsunuz yani bu gruplar devleti kursalar bile devletin kendisini savunacak hali yok. Bir savaş verebilecek, devlet olarak bir savaş verecek hali yok. Ne olabilir bu kalabalık, bu zayıf kalabalık? Biraz da basınç uygulanırsa ne olacak? Birbiriyle savaşmaya başlayacak. Maalesef birbiriyle savaşmaya başlayacak. Yani Afganistan örneği veriliyor ama Afganistan sıcak bölgeden çok uzakta. Suriye ise işte Arz-ı Mev'ud üzerinden okuyanların da düşünmesi gereken bir şey var. Arz-ı Mev'ud'un sınırlarının içinde. Şimdi H T Ş gibi gruplar eğer bir İslam devleti kursalar, Afganistan'daki Taliban gibi bir İslam devleti olsa ve Müslümanlar iktidardalar, İslamiyet'e göre bir devlet yönetmek istiyorlar ama dıştan gelen baskılara mukavemet gösterecek güçleri yok. Kendi başlarına ekonomiyi ne kadar düzeltebilirler, hakkı ne, halkı ne kadar mutlu olacak şekilde yönetebilirler, bu kadar böyle hani çatışmaya müsait ortamlarda bu da belli değil. Allah kötü akıbetten muhafaza etsin. Ama bunun sonunda ne gelir? Bunun sonunda aslında işte bu masayı kuranların Orta Doğu'yu dünya düzeni içerisinde bölgesel olarak yeniden dizayn etmeye çalışanların yapmak istediği şeylerden bir tanesi de yeni dünya düzenindeki homojen kültürellik var ya, bu homojen kültürellikte İslamiyet çok baskın bir tarafı oluşturduğu için İslamiyet'in reformu söz konusu. Bu Türkiye'de gündeme geldi. Hani biliyorsunuz Erdoğan sekiz Mart iki bin on sekizde dinin güncellenmesi diye bir şey var dedi. Erdoğan'a en çok destek veren hocalar buna çok tepki gösterdiler. O mesele durmuş gibi gözüküyor ama asla durmadı. Tam tersine Afganistan gibi, Suriye gibi işte böyle adına cihatçı denen ama cihat Allah'ın adını yüceltmek için verilen savaş, Suriye'deki savaş ise ülke menfaatlerine yönelik bir savaş. Ülke menfaatlerine yönelik savaş, ülkelerin savaşı. Allah'ın adını yükseltme savaşı değil. İsrail de zaten ülkesini genişletiyor. İsrail oğullarının Rabbinin dediği gibi değil. Nasıl değil diyeceksiniz, nasıl olacaktı bu? Çünkü İsrail oğullarına Allahü Teala şöyle dedi. Bunu da Hazreti Adem'in iki çocuğundan birinin diğerini öldürmesi üzerine söyledi İsrail oğullarına. Adem'in oğulları, hepimiz Adem'in oğullarıyız. Hepimiz insan olarak insanlık noktasında bir ailenin fertleriyiz. İşte bunu hatırlattık İsrail'in Rabbi İsrail oğullarına ve şöyle dedi. Min ecli zalik. Hazreti Adem'in iki çocuğundan birinin diğerini öldürdükten sonraki haleti ruhiyesini aktarıyor ve arkasından bunu söylüyor. İşte bundan dolayı bu örnek hadisede gördüğünüz gibi ketebna ala beni İsrail. İsrailoğullarına yazdık diyor Allahu Teala. Ne yazdı? Ennehu men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard. Kim bir insanı meşru olmayan bir şekilde. Bunun meşrusu ne? Mesela meşru bir savaş, savaşa giriyorsunuz. Kendinizi savunmak zorundasınız. Düşmana karşı meşru bir savaşa girdiniz. Orada savaşın gereği olarak savaşı kazanmak, kendinizi korumak için sizi öldürmeye gelenlere karşı siz de öldürücü hamleler yapabilirsiniz. Ve bu müdafadan dolayı eğer karşıdakilerden ölen olursa bu meşru bir şeydir. Yani burada bir zarar yok. İkincisi, birisi birisini öldürdü. Kısas olarak ona bir ceza verildi mesela. O kısası yerine getirmek de bir problem yok. Yapılması gereken bir şeydir. Ama bunun dışında herhangi bir sebeple bir insanı öldürdünüz. Ülke menfaatleri. Ülke menfaatleri için insan öldürülmez. İnsan ülkeden, topraktan daha kıymetli bir şeydir. İnsan kainata denk bir varlıktır. Allah katında insanın müstesna bir değeri vardır. Dolayısıyla ülke menfaatleri için verilen savaşlar, ölenler, öldürülenler şehit midir, nedir, ne değildir? Bunlar ayrı ayrı konuşulması gereken meseleler. Ama siz şimdi ülke menfaatleri için savaşlar veriyorsunuz. Coğrafyayı dizayn etmek için savaşlar veriyorsunuz. Şimdi burada bir savaş olacak, biz bunun dışında kalırsak diyorsanız içine giriyorsunuz. Tayyip Erdoğan'dan anlatılan şeyler var ya, Tayyip Erdoğan güya Muhsin Yazıcıoğlu'na demiş ki gel beraber hareket edelim. Hani ben bu işe gireceğim, sonra bunlara dirseği vuracağım, çıkacağım.
Muhsin Yazıcıoğlu da demiş ya, fille yatağa girenin nasıl çıkacağı bellidir. Sen milli olarak, Türkiye olarak bir şey yapacaksan ben arkandayım. Değilse ben o işin içinde olmam demiş ya. Sonra ölümüyle noktalandı biliyorsunuz. Diğer Müslüman gruplara da istihbarat operasyonu demem biraz da bundan. Yani sadece buna bakarak demiyorum. Onlar bir istihbarat operasyonuydu ve istihbarat operasyonu Muhsin Yazıcıoğlu'nun da ölümüyle sonuçlandı. Zaten ortaya çıkartılmıyor. Gördüğünüz gibi saklanıyor. Üstüne gidilmiyor meselenin. Giriyorsunuz. Belki de iyi niyetle girilmiştir. Yani niyeti sorgulayacak halimiz yok. Gerçekten kendisine fazla güvenmiş olabilir. Ama bütün İslami gruplar bir altyapı, istihbarat operasyonu ile işte bir altyapı oluşturuldu. Tayyip Erdoğan çok güçlü bir lider olarak Cumhurbaşkanı da oldu. Devletin bütün dizginlerini eline aldı ve ne dedi? Şam'da cuma namazı kılacak, Gazze'de cuma namazı kılacak. İki tane cuma namazı var. İsrailoğullarına da Allahü Teala ne dedi? Bakın dedi. İnsan öldürmek meşru olmadığı sürece yasaktır dedi. Öldüremezsiniz dedi. Yahudi olan olmayan fark etmiyor. İnsan insandır ve kim bir insanı öldürmüşse bütün insanları öldürmüş gibidir. Kim bir insanın hayatını kurtarmışsa, ihya etmişse bütün insanlığı ihya etmiş gibidir dedi İsrailoğullarına. Şimdi ne oluyor? İsrailoğulları Gazze'de mesela bakıyorsunuz şu kadar çocuk öldü diyorsunuz, bu kadar insan öldü diyorsunuz, ya bunlar sivil diyorsunuz, hastane bombalanıyor diyorsunuz. E savaşın gereği. Ama bu savaş Allah'ın meşru gördüğü bir savaş değil. Bu kadar insanın ölmesi meşru değil. Ve şimdi Lübnan, Suriye derken artık Gazze unutuldu. Necip Fazıl, rahmetli Necip Fazıl'ın dediği gibi hani o zindandakilerin halini söylüyor da şimdi bölge bir zindan haline geldi. İnsanlar sürülüyor, ölüyor, mahsur kalıyor, sakat kalıyor. Necip Fazıl zindanlar için derdi ya, insanlar zindanda birer kemiyet, urbalarla kemik, mintanlarla et. Sayı şu kadar ölmüş. Çek üstüne kalemi, geç. Ama Allah geçmez. Kainatın maliki, meliklerin maliki kalemi çekip geçmez. Zulmün neticesini o zalimin fena halde cezalandırılmasıyla adalete çevirir. Allahu Teala zaten öyle diyor. İsrailoğullarına da öyle diyor. Diyor ki, Hazreti Musa ve Arz-ı Mev'ud'u Hazreti Davud ve Süleyman'la verdi biliyorsunuz. Yani Allah vaadini gerçekleştirdi. İsrailoğulları ahdinde durmadıkları için cezaya maruz kaldılar. Allahü Teala dedi ki ben size ikinci defa bir güç vereceğim. Şimdi ikinci defa bir güç verdi. Şu anda bakın İran, Suriye hiçbirisi nasıl bir güçle savaştığını anlayamıyor bile. Kaybettiği zaman kaybettiğini görüyor. İran savaşa girmeye cesaret edemiyor. Orta Doğu'daki bütün vekil güçlerini çekti çıktı gitti görüyorsunuz. Alttan ala ala, alttan ala ala gidiyor gördüğünüz gibi. Türkiye'nin durumuna bakarsak, Türkiye'nin durumunu düşünmek istiyorsanız yani şu görüntüye bakın ve düşünün derim. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi böyle bir güç, böyle bir kuvvet. Hazreti Süleyman'da da vardı böyle bir kuvvet. Hazreti Süleyman Belkıs'a bir mektup gönderdi. İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim diyordu. Yani mesele rahmet idi. Hazreti Süleyman elindeki o gücü Allah'ın razı olacağı şekilde kullanıyordu. Ülkeleri fethetmek, toprakları kendi sınırları içine almak, onlar üzerinde hakimiyet kurmak için değil. O yüzden bakın o gücü öyle bir kullandı ki Belkıs geldi. Halbuki Belkıs'ın etrafındakiler de savaşmak istiyordu. Belkıs onlara dedi ki, melikler bir ülkeye girdiği zaman orayı darmanduman ederler. Ayakları baş, başları ayak ederler dedi. Şimdi bakın Suriye'nin haline, bakın Lübnan'ın haline, bakın Gazze'nin haline. Bundan sonra nerelere ne olacak bilmiyoruz. Bakın Yemen'in haline mesela. Nerede ümmeti Muhammed varsa mağduriyet var, mazlumiyet var, ölümler var, sürgünler var, acılar var, fakirlik var, birbirini yeme var. Bakıyorsunuz. Hep savaş bölgeleri buralar. İşte böyle yani bu hale gelmiş vaziyette. Hazreti Süleyman o gücü öyle bir kullandı ki çevresine bu sözü söyleyen Belkıs dedi ki ben gidip bunlarla bir görüşeyim dedi. Geldiği zaman Hazreti Süleyman ona öyle bir ortam oluşturdu ki Belkıs şunu anladı. Bu güç Süleyman'ın değil, Süleyman'ın Rabbinin. Ben dedi Süleyman'la birlikte bakın ben Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbine teslim oldum dedi. Savaş olmadı. Maksat hasıl oldu. Sulh ve sükun içerisinde mesele halloldu. Ama İsrailoğulları şu anda, yani İsrail demek daha doğru çünkü buna karşı olan Yahudiler de var. İsrail ama şu anda ne yapıyor? O gücü içinden geldiği gibi kullanıyor. İnsanları diz çöktürüp benimle savaşamazsınız. Yani bunu kafalarına çaka çaka kullanarak İsrail yapıyor. Şimdi İsrail Suriye'yi bombaladı, Lübnan'ı bombaladı. Hizbullah'ı zaten perişan etti.
İsrail devlet olarak savaşı kazanmış olabilir ama İsrailoğulları olarak baktığınızda, İsrailoğullarının Rabbi ile münasebetleri açısından baktığınızda kazandı mı? Hayır. Kazanmadı. Zaten Kur'an-ı Kerim'den takip edecek olursak, eğer İsrailoğullarının Rabbinin dediği gibi kim bir kişiyi öldürürse haksız yere bütün insanları öldürmüş gibidir. Eğer bu ölümler böyle giderse, bu davranış şekli böyle giderse, İsrailoğullarının Rabbi diyor ki size verdiğim kuvvet ilk zamanda olduğu gibi, hani Hazreti Süleyman'dan sonra nasıl gelip sizi darmadağın etti, sürdüler, her yeri Kudüs'ü yerle bir ettiler. Aynı şekilde kuvvetli kullarımı göndereceğim ve sizi aynı şekilde cezalandıracağım diyor. İsrailoğullarının Rabbi İsrailoğullarına böyle diyor. Ama İsrail devleti diyor ki ben devlet olarak çıkarlarıma bakıyorum, hedeflerime bakıyorum, elimdeki gücü de o hedeflere yönelik kullanıyorum diyor. Evet, devlet olarak istediğini alıyor. Ama İsrailoğulları olarak asla bu savaşın kazananı değil. Gelelim şimdi Türkiye ayağına. Türkiye iki ay içerisinde Suriye'ye giriyordu, Esad'ı deviriyordu, Emevi Camii'nde Cuma namazı kılıyordu. Erdoğan başka nerede Cuma namazı kılıyordu? Gazze'de Cuma namazı kılıyordu. Ey İsrail, senden izin alacak değilim diyordu. Gidip Cuma namazı kılacaktı. iki bin on üç iki bin yirmi beşe giriyoruz. on iki sene oldu. İki ayda Suriye'de Cuma namazı kılacaklardı. Onun üzerinden de geçti on on iki sene. Şimdi İbrahim Kalın gidiyor vekaleten. Savaşlar vekaleten olduğu gibi namazlar da vekaleten oluyor. Gidiyor Emevi Camii'nde bir namaz kılıyor. Şimdi camide namaz kılınabilir. Elbette de kılar. Yani Müslüman bir insan namaz kılıyorsa gider camide namazını kılar. Emevi Camii tarihi bir cami. Gidip Emevi Camii'nde de namazını kılar. Ama bunun görüntülerini alıp yayınlattırıyorsa bunun mesajı nedir diye bakarız ister istemez. Bak işte biz sonunda namazı kıldık. Ama nasıl kıldınız? İsrail'in zafer kazandığı yerde siz bir namaz kıldınız. O zaman soralım. Erdem Beyazıt rahmetlinin şiirini çok kullanırdı ya bir zamanlar bu İslamcı cenah. Sabır, savaş, zafer, adım Müslüman diye. Şimdi savaş var. Müslümanlar sabrediyorlar, dayanmaya çalışıyorlar. Sabır da var ama zafer İsrail'in. O zaman İbrahim Kalın'ın kıldığı namaz ne? Bunun adı ne?
Sabır, savaş, zafer, adım Müslüman diyordu. Savaş var, zafer İsrail'in. O zaman bu namazı kılanın adı ne? Bu soru burada dursun kıymetli arkadaşlar. Üzerinde derin derin düşünelim. Çünkü Müslüman olmanın, Allah'a inanıyor olmanın, elinde Kur'an'ı tutuyor olmanın bizlere yüklemiş olduğu çok ağır bir mesuliyet var. Bu ağır bir mesuliyet bütün insanların rahmetle kucaklanmasına kadar gitmeyi istiyor. Ve bunu yapacak insanlar istiyor. Kim diyor bunu yaparsa, kuvvete karşı kuvvet konuşturulur yerinde meşru olursa ama meşru dairede. Suriye'deki savaş asla meşru değil. Kuvvetle müdahale edene elbette ki kuvvetle müdahale edilir. Ama o kuvvetle karşı taraf ezilmez. Hazreti Süleyman'ın Belkıs'ı taşıdığı gibi rahmet iklimine taşınır. İşte kuvvete karşı hikmeti kullanacaklar. Kuvveti elde edip hikmetle kullanabilecekler. O kuvvetle insanları gerçekten insanlığa, dünyayı da herkesin kardeşçe yaşadığı bir ortama çevirecekler. Öncelikle kendi duygularını kontrol edebilmesi gerekir. Kendi duygularını kontrol edebilmesi gerekir ki ele güç geçtiği zaman o gücün peşine takılıp gitmesin. Gücü olması gerektiği gibi kullanabilsin, duygularıyla hareket etmesin. İşte kıymetli arkadaşlar, her hadisenin bir hikmeti var. Eğer gerçekten bir Müslüman varsa, ki elhamdülillah vardır, bu gerçek Müslümanlar gerçekten rahmet üzere bir yol takip etmek istiyorlarsa, Rahman ve Rahim'in kulları olarak innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim dediği gibi gerçekten o kuvveti rahmette kullanmak istiyorlarsa hadiseler rahmette kullanacak şekilde onları terbiye edecek minval üzere cereyan ediyordur. Yeter ki sabır olsun, yeter ki hadiseler doğru okunsun, yeter ki sünnetullah'a göre basamak atlamadan gidecek sabır ve metanet gösterilsin. Hadiselerin sonunda göreceğiz ki mülkün ve meliklerin sultanı olan Allah kendi mülkünde istediği gibi kuvvet konuşturacaklara yine kendi yaptığı şekilde tarihte mutlaka cezasını verecektir. Ve yine el hakku ya'lu düsturunda olduğu gibi hikmetle hareket eden, rahmeti esas alan gayretli müminlerin Allah'a inanan herkesin, yani bu müminler Allah'a inanıyorsa Allah'a iman noktasında henüz peygamberimi tanım, peygamberimizi tanımamış olabilir ama Allah'a imanı varsa mümindir. Dolayısıyla ümmeti Muhammed'den olanlar ve henüz Efendimiz'i tanıyamamış olsa da Allah'a inananlar, Allah'a inanmaya henüz ulaşamamış olsa da hakkı tutmakta ısrarlı olanlar, vicdanlı davrananlar bu hadiselerin neticesinde Belkıs'ın ulaştığı noktaya hakkı tutanların eliyle mutlaka ulaşacaktır. İnanıyoruz, Allah'a güveniyoruz, sadece bir şeyden korkuyoruz. Müslüman olarak bize düşen Allah'a hakkıyla kulluk ve sözümüze vefa gösterememek. Onun dışında korkacak hiçbir şey yok. Zira Allah ahdinde vefalıdır. Zira Allah ahdini yerine getirecek güce sonsuz derecede sahiptir. O ahdini yerine getirir. Biz ahdimizi yerine getirememekten korkarız. Allah korkumuzdan emin etsin kıymetli arkadaşlar. Hepimizi hakiki müminler olarak, Peygamberimizin hakiki ümmeti olarak Kur'an'a sımsıkı sarılıp, gayreti bir an bırakmayarak, çaba içinde çaba göstererek, en küçük fırsatı değerlendirerek, imkanları ucuca ekleyerek, zulmün ne kadar büyük bir kuvvete sahip olduğundan korkmayarak, hakkın gücüne dayanıp işimize bakalım. Allah işimizi kolaylaştırsın. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hepinize imanlı, hakkaniyetli, vicdanlı, gayretli, metanetli insanlar olmayı diliyorum. Cenab-ı Hak nasip etsin.